Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda arkadaşım var ve arkadaşımın arkadaşı. <laughs> Yine arkadaşım. Ya benim şu arkadaşlarım. Tamam, bir arkadaşımı sileyim. Şunu kim olduğunu bilmiyorum. Asya istek atalım. Yani bizimle videoya gelmek ister misin? Şimdi arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşımla beraber, yani kankamla beraber çok güzel bir gün geçireceğiz. Bakalım ne yapacağız. Bayağı eğleneceğiz gibi düşünüyorum. Gel. Gel. Gel gel. Gel gel. Şimdi arkadaşlar ilk tur bir tane şey oyunum, adını <laughs> söylemediğim oyunu. Böyle arkadaşlar ses gelmiş olabilir. Kuşumuz var da. <laughs> Ya da. Asya hoş geldin. Bak Asya da bizimle. Au! Az kalsın çıkıyordum arkadaşlar ya. Evet, Monster Lab oynayacağız. Ya Azra sen de bir isteğimi kabul et. Hadi başla. Buradan. Burada. Şuradaki odada şey var. Şimdi bakayım. Mila. Kış kış. Ay, sen de buradan mı geldin? Beraber ayrılmayacağız. Şuradan gidelim. Burada. Böyle bir şey. Aa, <laughs> yine mi sen? Birbirimizi kaybedeceğiz herhalde. Yine benim taktim yapmış hemen. <laughs> Neredesin kanka? O bir şey bulabilir mi orada? Hadi neyse sen git. Ben de şuradan gideyim. Burası boş. Monster Lab'da ben fazla birinci olamadım ben arkadaşlar. Aa, kankam da buldu. <laughs> Şuradaki arkadaşlar. Göremediyseniz. Benim güzel kankam. Burada birisi var. <laughs> Ya nasıl kapanır sen? Of, neyse. Gördüm. Ben gördüm yerlerden gidiyorum arkadaşlar yani. Bana bakmayın. Bu eski yol. Diyelim. Şuradan gitsek. Burada bir şey var mıdır ya? Kankam bir dakika da burada ben nasıl bulamıyorum?
Sanki bir insan geçti ama. Allah bir öldü. Monster Love. Saklanın. Orada bir şey gördüm ama birisini öldürmüş. Arkadaşlar ay. Ana ana ana. Ay korkuyorum. Beni koruyun arkadaşlar. Onu almış. Ben buradan çıktım iyi olur. Şuraya saklanmam lazım. Çarpı yanımızda arkadaşlar. Kanka ölmüş. Arkadaşlar. Orada beklememiz lazım. Evet, hadi gider misin artık abi? Tam karşımızda. Oradan gözünü sayılmayın. Ya kaybedeceğiz. Bir de gitme düş canavar. Ne varmış ki? Allah! Ah, nasıl oldu bu? Tam alıyordum ya arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar bu nasıl olur? Olmuyor. Olmuyor. Neyse. Alacağız. Durun. Kankam buradasın değil mi? Ah buradasın. Evet dedim arkadaşlar. Kim kazanırsa kazansın. Önemli olan eğlenmek. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bitirdi ama. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Düşünün. Yani önemli olan düşünmek. Düşün, düşün, düşün. 3 kere düşündüm vallahi, düşünüyorum hala da.
Şuradan düşme şeyini de yapayım. Arkadaşlar, kankamla daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp abone olun. <laughs> Ben hemen aracıma bineyim. <laughs> Şu hareketlere bakın. Hemen kankamdan. Ay. <laughs> Ben de <laughs> nasıl bir dakikada kankamı getirdim ama. Ay, giremiyorum. Ay. Tabletim bozuldu sandım ya. İnşallah kankam. Ceren abla buradayım. Neyse. Çekim çekim. Videodasın Mina. Sana selamlarımı gönderiyorum. Evet arkadaşlar. Hadi gidelim. <laughs> Benim hiç arabam yok arkadaşlar. <laughs> Ben fakir kaldım. Fakir fakir fakir. Aa, Mina da geliyor. Merhaba Mina. Ya benim tek arabam bu ya. Tatlım. Nerede? Nereye gitmiş be? Orada bir bölüm. Ne arabası var <laughs> arkadaşlar, gördünüz mü? Mina nereye gitti? Mina. Mina, Mina. Neyse, Mina yok. <laughs> Mina herhalde başka bir yere gitti. Mina. Hazır mısınız? Çekilin yoldan. Bu taraftan. Bir sana ikinci bile bak galiba. Mina. Sanırım biz <laughs> kankalar olarak kazanacağız. Süper hız gelirse kazanırım. Woo! <laughs> Havada şey yaptık. Çok güzel. Üçüncü olacağım. Üçüncü olmak da bir şans arkadaşlar. Oo, bana ateş fırlattınız ha.
Beni hiç kimse geçemez. Mina'yı da geçtim. Kankamın yanında olacağım. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Ah, Mina beni geçti. Of. Of yarabbim. Ay düşeceğim düşeceğim. Bu çok heyecanlı bir maç oluyor böyle. Oradaki kızı görüyor musunuz arkadaşlar? Daha ilk başta. Beni birisi geçemedi mi? Geçmiş zaten ölmüş. Ya beni nasıl geçiyorlar? O kadar hızlı. Az önce ne oldu? Çekilin yanımdan. Video oyunu. <laughs> Video oyunu arkadaşlar. Video oyunu. Aa, video oyunu. Evet, sanırım video oyunu yapmıyoruz. <laughs> Ya bu ne şanssızlık. Bir kez bile oyunlarla birinci olamadım arkadaşlar. Siz ona bakmayın pardon. Aa, kaçıncı oldum acaba? Acaba kaçıncı oldum? Mina birinci olmuş. Ben kaçıncı olmuşum? Beşinci. Hadi gidelim. Nasıl tacı çok yakışıyor. Ya biraz ağaçlar çok yakışıyor arkadaşlar ya. Mina artık arkadaşlarını kabul eder misin? Ne? Benim arkadaşım Asya kabul etmiş. O yüzden. Shower.
Arkadaşlar o zaman hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Aa, Papis! Hoş geldin. Aa, niye geldin? Hoşçakalın arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna gelmek için evimize gidiyoruz. Benim evimin önüne gideceğiz. Arkadaşlar benim evime like atarsanız çok sevinirim. Benim evime gidelim diyeceğim. Benim evime gidelim, benim evime gidelim. Benim evime gidelim. Evet arkadaşlar onlar da gelsin bir dakika. Az şey. Evet. Sana videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoma like attıysanız, abone de olduysanız videonun sonuna geldik. Hoşçakalın.